Çizmek istediğim şey P L M'in bizim için bir bilgi ve düşünce paylaşımı oldu. Şimdi eğer aşağıda bir örneğin üretimdeki bir arkadaş ki o arkadaşın günde yirmi bin tane derdi oluyor. İşte sana bir sistem kuracağız. Evet, ne olacak bu sistemde? İşte senin önüne görevler gelecek dediğinizde o ilişki başlamadan bitiyor. Bu arkadaşlardan biz fikirlerin, düşüncelerini, yorumlarını istiyoruz. Yani kafalarını ortaya koymalarını istiyoruz esas. Bu bir S A P değil, bu bir onay mekanizması da değil. Yani ya da bu bir yapılacak işler listesi değil. Tabii ki deadline'lar vesaire var ama önemli olan fikirlerin ortaya konması. Geçenlerde oldu bir arkadaş ki abi ben deadline'ı bir gün kaçırmışım vesaire dedi. Stres yapmış. Yani tamam, okey. Yani deadline'lere sadık kalmak olacağız. Önemli olan o deadline'ı yakalamak için kuru sıkı bir paylaşım yapmak da değil. Önemli olan gerçek fikir yapmak. Paydaşlarımızı biz ürün geliştirme sürecinin sürekli katılımcıları olarak görmek istiyoruz. Oraya oyuna katmak istiyoruz. Bütün daha önce bahsettiğim on altı bin dokuz yüz kırk dokuz gereklilikleri ya da risk analizi gereklilikleri her şeye dönüş iyi bir ürün ortaya sokmak istiyorsanız iyi paydaşların iyi fikirlerine ihtiyaç.